Yeni bir Oxygen Not Included bölümünden hepinize merhaba. Şimdi şuna biraz baktım. Bu arkadaştan sadece oksijen maskesi üretiliyor gibi gözüküyor veri tabanında, oyunun kendi tüm tariflerde. Sırf oksijen maskesi üretiliyor. İşte alüminyum, bakır, demir ve Worn oksijen maskesinden. Yani bunun içinde herhalde bir yerlere girilmesi lazım. Yani şurada mesela bir tane alan vardı ya, şurası. Mesela buraya gidip bakmak lazım. Bunun içinde ne var? Sonra başka nerede neler vardı? Bir iki yerde daha böyle. Mesela bunun içi boş. Kapı dümdüz kapı yani, bu şey değil. Diğer yerleri biraz gezinmek lazım. Şuranın biraz çıkmışlardı. Ben biraz daha uzattım. Hatta biraz daha uzatabilirim. Yani gidebildikleri kadar gitsinler. Şuraya bir bakalım olmadı. Nereden geçelim? Şuradan geçelim. Şimdi direkt şuraya kadar merdiven yapsak bence yeterli olacaktır. Sonrasında zaten buradan karşıya kadar açtırtacağım. Önceliği nedir buranın? Önceliği 9 arkadaşlar. Buyurun. Buraya bir yapsınlar. Şu suyu tekrardan ben bir açayım. Devam etsin oyun bu arada. Tamam. Yani enerjiden yana hiçbir sıkıntımız yok. Enerji bataryalarımızın hepsi tamamen ağızlarına kadar dolular. Hidrojen jeneratörlerimiz zaten bir tanesi dolu oluyor genelde. Diğerine yani şu köprüyü atladığı için burayı dolduramıyor. Ya şöyle bir şey yaparsam o da çalışır da hani. Ha, şöyle bir tane atsam bir kısmı da oraya kayar ki zaten hemen hemen aynı mantık oluyor. Yani burası dolduktan sonra buraya geliyorlar veya öbür taraf hallolduktan sonra gelecekler. Şimdi burayı bir halletsinler bakalım. Bunun içinden ne çıkacak bize? Bir ona bakalım. Bu arada biz başka şeyler arayalım. Hani başka şey yeri var mı? Ya burada da petrol var. Buraya da gidilebilirdi ama gerek yok. Çünkü şuradaki petrol hattımız bize yetiyordur. Arada bir gelip sadece gazını almaları gerekiyor, o kadar. Ve baktığınızda petrolün son durumu, çoğunluğunu yemişler petrolün. Güzel bir şey o. Büyük olasılıkla o su problemi yaşadığımızda, yani şuralar sıkıntı vermeye başladığında uzunca bir süre <clears throat> sabit kaldı. Sabit kalmadan kaynaklı olarak da şeye dönüştük yani. Boru hattının içi boşaldı. Yani sadece buradan değil, şuradan da mesela şey çekilebilirmiş.
Yani mesela buraya oksijen basmaya başladık. Artık burada sıkıntıları yok. <clears throat> Ama oraya oksijen bastığım için burası tıkandı, burası tıkandığı için hiçbir şey yapamıyorlar. Ama hoş, çok da umursamıyorlar. Bizimkiler gene çalışmaya devam ediyor. Kim nerede aşağıda? Aşağıda havasını almaya gittiğinde de böyle bir şeyi var. Animasyonu. Oradaki pimi çekiyor ve şey yapıyor. Olayı o. Yani çoğunluğu bu şekilde gibi duruyor. Bakalım. Şu aşağıdaki şeye gidebildiniz mi? Uğraşıyorsunuz. Önceliğini 9 yapmıştık zaten. Oraya daha fazlasını şey yapmanın lüzumu yok. Yani etrafa bakınabilir. En fazla yapılabilecek şu saatten sonra o kaldı. Yukarıya çıkılabilir ama işte o da artık kim geliyorsa buraya. Sting mi geliyor? Are mi geliyor? Hangisi geliyorsa o geliyor. Birileri kaza kaza yukarıya doğru çıkıyorlar da pek bir yere gidememişler daha. Şurada bakır var, şurada bakır var. Aslında metal olarak o kadar korktuğumuz kadar yok. Kömür var. Yani enerji sağlama konusunda da sıkıntımız yok. Enerjiyi de rahat rahat hallettik. Ama gene de işte şeyden biraz problem yaşadık. Başta yiyecekten problem yaşadık. Açlıktan öldüler. Belli bir seviyeden sonra stabilleştirdik. Sonra toparladık. Şimdi 110 bin kilokalori yiyecek rezervimiz var. Yani yavaş yavaş toparlıyoruz aslında da biraz problemli. Peki mesela eşyalarda şey geldi mi? Oh. Bu sanırım arkadaşların eğlenmesi için bir olay. Da eğlenmeyi versinler. Ona değil, aslında şu şeye bakmak istiyordum. Rahat yatak diye mi geçiyordu? Aynen şu. Hani bunları tırmanma hızını arttırır. İnşa etmek için konular koşu hızını önemli ölçüde arttırır vesaire vesaire. Fazladan mesela şunları asıl merak ediyorum. Şunları bir yapsınlar. Olmadı zaten sanırım 3'e 3 kare o şeyler. Şu yandaki birer heykeli indiririz. Hepsinde var nasılsa fazladan heykel. Heykelleri indiririz. Oraya yatak koyarız. Eğer yükseklikleri kurtarıyorsa mesela burada kurtarmayabilir. O yüzden öncelikle şu boş alanda, üstü boş alanda deneyeceğim. Zaten 4 ise hepsini indirmek lazım.
O biraz problem. Bir. İkincisi de şu. Ne kadar plastik istiyor? Şimdi ben öyle konuşuyorum da plastiğim ne kadar oldu mesela benim? Bir ton. 1320 plastiğim var. Yani kim o giden? Van He'ymiş giden. Stinky çünkü yatıyor olması lazım. Aynen. Stinky'nin stres seviyesini aşağı çekeceğiz diye beyefendiyi yatırdık oraya. Sabahtan akşama kadar masaj yaptırıyor. Nicole'ü geçti yani kısacası ki su seviyemiz gene kötüleşiyor. Ben burayı açmışım. Gene oradaki su birikintimiz bitmiş. Şurayı merak ediyorum. Burayı bir açsınlar. Bir de şu araştırmayı bitirsinler. Ne kadar kaldı araştırmaya? Yeni başladım biliyorum ama yani daha yarısına bile gelmemiş ikisinde de. İkisinde de çeyrekte gibi bir durumdaydı. Bunları yapsınlar. Yani filota geldi bu arada. Yani barbeküden mesela barbeküyü neden yapıyorsun? Etten. Peki filetoyu nerede kullanıyorum? Başka bir şey mi var? Pişirme durumumuz mu var? Şunu bir kapatır mısın? Teşekkür ederim. Sanmıyorum. Ha, yok, tamam, bunlar değil. Hı. Sanırım en fazla ızgara var. Mesela yemek dersem zaten bu kadar diyorsun. Aynen öyle. Zaten bu kadar. Yiyecekleri belki bu yapıyor olabilir. Hani belki bundan fileto pişiriliyor olabilir. Kuyruğa eklenmedikçe ögeler üretilmeyecektir. Şu şeyi bir yapsınlar. Olmadı onu da araştıralım. Şu aşağıya kurarız en kötü. Ne istiyor ki? Ben her şeyi böyle kurarız kurarız diyorum. Sonra bir gelecekler. Nerede boğuluyorsun? Ya oğlum çık dışarı Allah aşkına. Ha sen bu aşağıda çalışıyordun. Ben buraya oksijen vermeyi kestim. O yüzden biraz zorlanıyorsunuz. Haklısınız, siz de haklısınız. Şu kapıyı açsanıza ya. Bir de o kapıyı beklemeyin yani çıkarken. Girip çıkarken zaten burası da karbondioksit, burası da karbondioksit. Beklemenizin pek bir mantığı yok. Evet, orayı bir aç. En azından uğraşmayın, hızlıca gelip geçin.
Etrafı topluyorlar bir yandan. Yani yapacak herhalde buraların kazılmasını falan beklerken boş kalıyorlar. Boş kaldıkça da etrafı toparlıyorlar. Yani su seviyemiz bitti. 1,5 karo bile yok yani hemen hemen. Yani o su kısmı bizi şu an harcadı ya. Bunlar boğulmaktan şey yapamıyor değil mi? Şu yukarı çıkamıyor. Neyse. Şurada bir yerde oksijen buldular. Her seferinde bir tane. Her seferinde bir tane. Güzel. Peki şöyle güzellik yapsam ben size. Mesela arkadaşlar şuradan oksijen alsanız. Nasıl fikir? Bence fena bir fikir değil de buradan oksijen gelir. Yani bütün alanı böyle toparlamış olmamız hoş olmadı tabii. Şimdi buradan Stinky'yi kaldırdık. Ari'yi atadık. Ari geldi yattı. 53'te Ari var. Tamam, onu da hallederiz. Bütün base'i, bütün alanı böyle küçük küçük yamasal çözümlerle hallettiğimiz için burada oksijen var mı? Var, aç abi falan diye. Bir yere kadar yamayabiliyorsun sonuçta. Bir yerden sonra olmuyor. Şurayı merak ediyorum. Şurayı bir açsınlar bakalım içeriden ne çıkacak. O bir. İkincisi buradaki durum ne? İyi. Buradaki durum şu kazma işi şu alanda biraz bitiyor. Şurada biraz bitiyor. Buralarda direkt gelir kurarlar. iki kişi falan. Eğer kaz kur görevi yoksa, hem önce kazıp sonra kurmaları gerekmiyorsa iki kişi peş peşe merdiveninde bekleyip iki tanesini birden kurabiliyor. Öyle yapıyorlar gene çoğunlukla da zaten. İş yüklerini biliyorlar. Şu fareye ne oldu? Aha, fare çıkmış. O arkadaşı ben buraya istiyorum. Fare yavrusu. Aynen öyle. Buraya getir bakayım. Bu nedir? Ne yapıyordur? Ne işe yarıyordur? Bir de bu hayvancağıza o zaman yemek bakalım. Şimdi şunu bir kapat. Bunu görmek istemiyorum. Bunu istemiyorum. Kapat abi şurayı. Fare. Tamam, toprak yiyormuş. Fare yavrusu. Onu da getirsinler koysunlar oraya. Kim buraya su bıraktı da eridi ki acaba? 9. şurayı bir temizlersiniz. Aldı mı fareyi? Nerede götürüyorsun? Onu da mı çuvalda götürüyorsun? Bir saniye, onu görmek istiyorum. Aynen, onu da çuvalda götürüyor.
Niye somurtuyorsun sen mesela? Sana bakmadılar çünkü değil mi? Hop aşağıya gitti. E girdi bunun içine. E buradan çıktı bu. Oğlum zarar vermiyorsun değil mi? E bu benim istediğimin dışında geziyor bu hayvan. Ulaşılamaz mı? Nasıl ulaşamaz ya? Evet şu an ulaşılamaz. Çünkü bunun içinde işlenmiş metallerin içinden kazamazlar. Beyefendi geçmesin diye etrafı metalle öreceğim. Ya bırak Allah aşkına ya. Geçsin tamam, vazgeçtim. Şuraya toprak getirin evet. Hayvancağız aç, belki ondan geziyor. Oy. Şuraya su getirmişler. Nereden getirdiler bilmiyorum. Şunu açayım da boşalsın burası. Koku yapmasın. Buranın durumu ne arkadaşlar? Tamam Bart sen git. Buraya biyotoramaya gönder. Kimi göndereyim? Biri gelsin. Heh. Tarat bakayım kendini. Aferin. Ne çıktı buradan? Devasa bir sentetik beyin. Tuzlu çözeltide saklanabilir. Cihaz tek geri olan bir koltuğa bağlı. İncele. Elektronik aksamlarda ilgi çeken herhangi bir şey arıyorum. Ve bulduğum yeri veri tabanına ekliyorum. Yani keşfedildi. Kaydı gör. İlk başarım. Living subjects. Peki bu benim ne işime yaradı? Bu benim ne işime yaradı? Mesela El gelse, ilgilense burayla. Öksürme çocuğu. Mesela burayı da inceleyebiliyoruz. Veri tabanı kaydı açıldı. Bilgisayar başında sonsuz ne kadar ararken hala okunabilir bazı dosyalar buldum. Tamam. Ne bulduk mesela? I remember machines. Tamam, bunu anladım. Sonraki mesajda ne yazıyor? Evreka kopyadan ev lüksü. Bu şey ya. Araştırma. Bunu istemiyorum. Bir dakika dur. Yanlış bastım. Dur dur. Onu izlemek istemiyordum.
Şifrelenmemiş. Kalemlerim diye bir şey gelmiş. Remember staff CC all function internal office issues. Peki, bunu da kapattım. Bir tane daha var. Bu ne? Bu da aynı şey değil mi? Yok. İlk başarım. Bunu bakmıştım zaten. Kararsızlık tanımlandı mı? Tamamlıyor muyuz? Tamamladım hadi. Ne oldu? Gitti. Elinin belini hala sarsıyor ama hiç bu kadar iyi hissetmedi. Eli neşeli hal özelliği kazandı. Neşeli hal. Bu kopya yaşama emin şekilde olumlu bir bakış alacak. Stresi eksi 20 düşecek. Zaten stresi öyle olduğunu bileydim şeyi gönderirdim be. Ari'yi falan gönderirdim. Stinky Ari'yi. Boşu boşuna kullandık özelliği. Ha bu arada yataklar geldi. Efendim siz kaça kaçsınız? 4'e 4. 4'e 2. Değil mi? Yanlış görmüyorum. Aynen öyle 4. Peki. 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 Şuraya bir indirin bakayım. Ama 9. öncelikli. Şuraya bir indirsenize. Bir de kaç istiyor? Bir dakika ben gene gaza geldim. Ne istiyorsun? 200. 7 tanesini yapabiliyorum. Bende 17 tane var. Neyse 7 tanesini yapalım da. Veya bir tane koyalım. Nasıl duruyor bir görelim. İndirin onu. Senin orada ne işin var ya? Manyak mıdır nedir geziniyor etrafta. Bak buradan da buraya çıktı. Bayağı eğleniyor ha. Etrafta gezinerek. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Plastik bekliyor. Getirin plastiği. Plastiği, ha plastiği depolatmadım ki ben size. Değil mi? Plastiği depoya götürün diye işaretlemedim. Zannetmiyorum götürdüğünüzü. Üretilmiş malzemeler plastik. Aynen öyle. Ayarları kopyala. Bunların hepsine yapıştır. Ne geldi? Yeni bir hayvan türü mü? Ver şunu ver. Bunu götür yakalarsınız bir ara. Kimin mesela yatağını sökmüşsünüz? Josh'ın. Tamam. Bir dönüşte artı 200 sağlık kuvvet sağlıyor. Buna gelince atandıkları yataklarda otomatikman uyuyacaklardır. Evet, zamanla hepsini bu hale getirmek istesem, bir de yanlarına heykel ve çiçek koymaya çalışsam 6 kare etti.
Çok. Bir oda için çok fazla. Aşırı büyük yani. Josh neredesin? Gel uyu bakayım nasıl. Josh nerede ya? Ha geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Kim o? Nicole mi? Nicole çık oğlum oradan. Nicole öbür Josh'a bakacağım. Git oradan başka bir yerde yat. Ha, hepsi aynı pozisyonda yatıyor. Tabi yataklar normalde 2 kare iken yatağı dolduruyorlardı. 4 kare olunca yanına 3 kişi daha sığdırırsın. Böyle bir yatak yani. Yatak yatak değil. Mesela Josh'a etkisi ne onu merak ediyorum. Yatak dinlenmesi diye bir etki veriyor. Sağlığı artıyor. Oo, burada yatarak sağlığın artıyor. Normal yatakta var mı? Var. Normal yatakta da var. Bunun bir anlamı yok ki o zaman. Mesela Josh yok, bir dakika dur. Mima'ya bir bas. Var. Mima'da da var. Josh'ta çiçek koktu. Nereden buldunuz çiçeği? Yok, hiçbir anlamı yok. Duş alıyor, duş kullanıyor. Hoş tak takdir ediliyor. Yani yatağı yapmanla yatmaman arasında hiçbir fark yok yani. Biraz değişik olmuş. Yerde de yatsam aynı, yatmasam da aynı. 50 parça plastik merdiven için, 100 parça plastik karolar için. Plastik işi pek hoş olmamış. Yani kaliteli yatakta yatmakla dümdüz karyolada yatmak arasında pek bir fark göremedim ben. Bir, ikincisi burası doğalgazdan yanacak. Yanlışlıkla şu kıvılcım falan atsa patladık. Allah'tan öyle bir özellik yok. Ama patlıyorduk yani. Ya bu tarafa işte en fazla yapılacak. Şurada bir tane daha şey varmış da. Yani emin değilim. Hani al devam. Aa, bir dakika. Ne gördüm? Oradan çıkma. Şöyle çık. Şöyle çık. Şurayı da açın bir. Öncelikle de şunun yarısına kadar aç, yarısına dedim, hepsini açtım yani. Sonrakini iptal et. Çocuklar şurayı bir hızlısından bir halletsenize ya. Ultra hızlı ama yani. Şöyle bir hızla. Hatta o kadar üste gitmenize bile gerek yok yani. Şuraları şöyle bıraksam yeter. Burayı da bıraksam yeter. Bir de şu. Tamam, buraları bir halledin. Orayı merak ettim çünkü. Ne çıkacak altından.
Oraya da bakalım. Ya çok önemli bir şey çıkmayacak biliyorum da. Gene de bakalım yani. Belki direkt merdivenimizin önüne çıkmış. Ayıp olmasın, bakalım. Yani şuraya bir çıksalar şu merdivenleri hallederler de. Çıkamadılar daha. Kim stres yapıyor? Ari. Ari'ninki düşüyor olması lazım. Ari şu an 5'te. Neyse bakarız, ilgileniriz onu. Bizim şey nerede? Ufaklık nerede? Nereye geziyor gene? Ha burada. Oraya gidiyor, buraya gidiyor. Nereden çıkacaksın? Ha buradan çıktı. Peki bunları mesela görmenin bir yolu var mı? Burası. Ha bunları kokluyorsunuz siz. Sanırım. Emin değilim. Şunlarda da gıda zehirlenmesi var. Neden? Eko öyle bir şey yok zaten. Öyle bir şey üretmedim. Ha, dediğim şey buydu işte. Şurayı bir açsalar yanına gider buraları kurarlar dediğim kısım orasıydı. İki kişi burada patır patır çalışıyorlar. Ha, oksijen yok. Yok yani oyunda zaten oksijen yok. Oyunun adı oksijen bulunmaması diye. Bakalım. Evet, Ari'nin sitesi niye arttı belli oldu. Aşağıda rafinerinin gazını alıyor. Ama şu yatak beklediğimden kötü çıktı yani. Hani o kadar plastik basacağım, plastiğin üstüne getireceğim, yatağı yerleştireceğim. Diğer karyoladan iki kat büyük yere koyacağım. Ve hiçbir getirisi olmayacak. Ya boş iş sonuçta yatak. Buradan buraya geçemezsiniz siz. Kafanızın üstünde halledin. Şuradan ne çıkacak onu merak ediyorum. Onu bir göreyim. Sonrasında artık ya final deriz ya geçici süreliğine final deriz. Yani bunu da buradan arkadaşlar almayacaksanız hayvanı bağlayıp durmayın. Dursun hayvan orada. Şuraları bir halletsinler de bakayım. Zaten sadece burayı halletmeleri yeter. Şu kenarını bile açsalar eğer küçük değilse, şu bizim şeyler gibi, ne bileyim bakır gibi, altın gibi geniş yere basıyorsa zaten ucu gözükür. Ama yok diğerleri gibi Şu aşağıda ne vardı ya? Soğuk buhar menfezi mi vardı? Bir şey vardı ya şurada. Aynen. Bunun gibi ise ucunu göremeyebiliriz. Ama şunun gibi ise ucu illaki gözüküyor. Kenardan belki dokunabilirim. E hadi. Gelmiyorsunuz buraya. Neden ulaşılamaz o? Buradan kaynaklı mı? Buradan kaynaklı olabilir. Şuradan tek hazneden geçememiş olabilirler. Tek bloktan. Oo. Orayı bitir de yukarıyı halledin hadi. Heh, orayı aç. Tamam, o da olur. Orayı aç. Sadece orayı aç. Ne var içinde? Kirli su menfezi. Ha. Nereye gidiyor bu? Oy. <laughs> Çok yanlış yerlere gidiyor. Dur, açmayın onu, dur. Dur dur, iptal iptal. Oradaki bütün işler iptal. <laughs> Oradan gitmeyin. Hani bu taraftan açıp şurada bir devam edersem. Havza oluşturup en azından kirli suyu çekebiliriz de. Şunun da şeyini bir bırak. He, şunu bir bırak, sal. Burada da bir şey yokmuş bu arada. Bunu en fazla yıkabiliyorsun. Araştıramıyorsun bile. Hani şuraya da bakalım. Belki odası vardır falan diyordum ya. Yokmuş. Yani kirli su menfezi. Su derdimizi çözer. Ama sudan daha büyük dertlerimiz var gibi duruyor ya. Özellikle doğalgaz. Bilemiyorum ya. Bu bölümlükte bu kadar diyelim. Olmadı geçici final bölümü olur bu. Biraz benim artık Oxygen Not Included'ı özlediğimde mi geri dönerim? Yoksa geri dönsem bile yeni seri yeni bir yerde mi başlarız? Nasıl olur bilemiyorum. Artık hayırlısı. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.